Kafalar kanalına baktığımızda şöyle bir açıklama görüyoruz.
Kışkırtmaları artık bırakıyoruz arkadaşlar.
Kışkırtma konsepti bize ait olduğu için sorumlu olarak da biz yani bir sorumlusu olmuş oluyoruz yani.
Sorumlusu olarak da bizi görüyorlar.
Leyla ile Mecnun da diyor ya, tamam tamam inandık. İnandık inandık. <laughs> Bu videoda kafaların kışkırtmaları kurgu mu değil mi? Neden bıraktıklarıyla alakalı her şeyi adım adım anlatacağım. Duyacaklarınıza şaşıracağınıza emin olabilirsiniz. İlk kışkırtma videolarını çekerken gayet eğlenceli, enerjik ve videoların akışkan olduğunu görebiliyoruz. Aynı dondurma misali. Yıllardır kendilerini severek takip ettiğim için gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki iş PR çalışmasına dönmeye başladı. Olay izlenmeden çıkıp para kazanmaya döndü. Elbette izlenmek de önemli. Lütfen yanlış anlaşılmasın. İzleneceksin ki para da gelsin. Lakin artık belirli bir seviyeye geldikleri için, doydukları için artık bu saatten sonra o kadar da kasmanın bir manası olmadığını artık anladılar. Basit bir örnek vermek istiyorum. Aylık 50 milyar kazanıyorsanız 45 milyara düştüğünde çok da problem etmezsiniz. Ya da aylık 10 milyon izlenirken 8 milyona düştüğünde oha kanalım çöküşe gidiyor, Burak Oyunlar'ın kanalına dönüyor oha diye ağlamazsınız herhalde. Net bir şekilde söyleyebilirim ki kışkırtma çekmemelerin en temel sebeplerinden bir tanesi de büyümüş olduklarının farkına varmış olmaları. Bununla beraber evlendiler, e-spor takımı kurdular. Yani bu saatten sonra geleceğe dair kuşkuları olmadan yaşamaya alıştıkları için artık kafaları rahat bir şekilde devam ediyorlar. Aklınıza şu soru gelmiş olabilir. Kışkırtma yapmayacaklarını zaten açıkladılar. İşte o kadar toz pembe değil. Rahat olabilirsiniz. Hepsini izledim, yaladım, yuttum diyebilirim. Burada gözümüzü böyle açacağız. Kulaklarımızı da dikeceğiz. Anlamamız gereken durumlar var. Ne demek istiyorum? Evet, kışkırtma yapmayacaklarını açıklıyorlar. Sebep olarak ne sunuyorlar peki? Diğer içerik üretenlere kötü örnek oldukları için YouTube Türkiye'de kışkırtmayı kendileri getirdikleri için ne olursa olsun ucunun kendilerine dokunduklarını söylüyorlar. Hayırdır diye sorarlar adama, niye o kadar çok kışkırtma çektiniz diye. <laughs> %100 olmasalar da haklılar. 10 yaşından tutun 8 yaşına kadar çocuk YouTube'da o kışkırtmayı görüyor. Bakıyor 10 milyon izlenmiş, 20 milyon izlenmiş. Diyor ben bunu ailemden birine yapsam acaba ben de o kadar izlenir miyim? Kardeşime, aile bireylerime yapayım belki izlenirim diye. O da gidiyor ne yapıyor? Babaanneme psikolojik kışkırtma mı yaptım dersin. Yoksa babaannemi 10. kattan attım acaba bayıldı mı dersin. Bu tarz videolar çekiliyor. Elbette Kafalar kanalını kışkırtmalar zirvede tutmaya devam ediyor. Yıllar geçmiş olsa da. Şunu düşünebilirsiniz. Geçen gün kışkırtma tarzında bir shorts videosu paylaştılar.
Atakan. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum bak yeter, sabahtan beri sandalye sandalye gebertirim seni ha, sandalye sandalye.
Tamam Bilal, Bilal bir dakika.
Vallahi vallahi.
Zamanında çekmeyeceklerini söylemişlerdi. Şimdi niye böyle bir şey paylaşıyorlar? İnsanlara şu düşünceyi vermeye çalıştılar. Acaba kışkırtma tekrardan mı çekilecek? İnsanlar da yeni videoyu heyecanla beklemeye başladılar tabii ki de. Öncelikle şunu bilmeliyiz ki izlenen videoların benzerlerini ve daha kalitesini yapmakta hiçbir şekilde bir problem yok. Zaten birçok YouTuber bunu yapıyor. Buradaki olay kurguyla beraber içeriğin kalitesizleşmesi ve itibarın zedelenmesi. Tabii ki büyük kanal olduğunuz zaman bu tarz şeyleri rahatlıkla yapabilir hale geliyorsunuz.
Neden diye soracak olursanız da onun da cevabını ben. 1 milyon izlenen videoda 1000 kişi kurgu demiş ya da dememiş. Ne kadar umurlarındaki. Aynı Brezilya videolarında olduğu gibi birçok kişi kurgu olduğunu anladı ama 300 kişi anladı, 500 kişi anladı. O kadar övgü sözcüklerin yanında o yorumlar tozlu raflara kalktı. 500 bin kişi, 1 milyon kişi inanarak o videoyu izledi mi? İzledi. Bitti abi o zaman. Hatta abonelikler ücretli olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yoksa ilerleyen zamanlarda para ödemek zorunda kalırsınız deyip zorla kendi kanalına abone çekmişti birçok YouTuber. Bunları da açıklayacağım, hiç merak etmeyin. Şu an ekranda çıkan video tam tamına 5 milyon izlenmiş arkadaşlar. Şu videoya baktığımız zaman gerçekten kurgu olmadığına mı inanıyor insanlar? Ben gerçekten hayret ediyorum. Bunu gerçekte yapsan zaten seni vururlar. Yani böyle bir şeyin olma ihtimali yok abi. Türkiye'de yaşıyorsun.
Do you speak English?
Bir şeyler dedi de biz de anlamadık.
Yes, of course I am şakır şakır English.
Anlıyor la kardeş.
Anlıyorum. I am so sorry baby.
Really?
Bunu Türkiye'de yap, seni vururlar ya. <laughs> Vururlar abi. Siz böyle kendi kanalınızda kurgu yaparsanız emin olun pozitif değil negatif yorum alırsınız. Hatta ve hatta linç yersiniz. O 20 abonenizden, o 30 abonenizden linç yersiniz. Onlar büyük kanal oldukları için umursamıyorlar. Bir videosu sevilebilir, bir videosu sevilmeyebilir. Çok da problem etmezler. Çünkü oldukları konum onları tatmin ediyor zaten. Ama siz ve ben olmak üzere kurgulara çok dikkat etmemiz lazım. Doğruyu söyleseniz de sesiniz ancak aboneniz kadar çıkacaktır. O yüzden susun, oturun oturduğunuz yerde. YouTube öyle bir yer ki birisi yok olduğu zaman kimse onun arkasından yas tutmaz. Enes Batur hariç. Enes Batur YouTube'un babası gibi düşünebilirsiniz. Onu bu kefeye bile koymuyorum yani. Bu da neyi doğuruyor? İçerik üretenin bollaşması ve insanların farklı kanalları izlemesine olanak sağlıyor. Şu kafada olmayın. Çok video atayım da hızlı yükseleyim. Böyle bir şey yok. İzleyicileriniz ne tarz videolarınızı seviyorlar ise onların farklı varyasyonlarını yapın. Görüyorum birçok kanalda 1 milyonluk kanal tepki videosu çekmiş. 1000 abonelik kanalda onun aynısını çekiyor. Ya abi editini değiştir. Adam kütük gibi anlatıyorsa sen de git içindeki böyle gülünç şeyleri koy. Tepkilerini ver. Adam niye onu izliyor? Çünkü onun tepkileri hoşuna gidiyor. Verdikleri tepkiler farklı ve insanın hoşuna giden tepkiler. Sen de onun gibi farklı yapmaya çalış. Yani farklı şekilde denemeye çalış. Nasıl güzel oluyorsa onu yapmayı dene. Kendinden bir şeyler kat, düz okuyup geçme abi. Videoyu açan adama bir şey ver ki adam da sana abone olsun. Kütük gibi anlatma öyle. Olmaz abi, olmaz. Orkun Işıtmak'ın zamanında dediği gibi YouTube Yok Olsaydı serisinin bir bölümünü bir haftada çekiyoruz. 1 milyon izleniyor. Gülmeme challenge çekiyoruz, 15 milyon izleniyor diyor. 15 milyon. Çok emek veriyorum. Haftada 3 video atıyorum, başarısızım. <laughs> Hemen şu videomu izliyorsun. Ne yapman gerektiğini 10 dakikada öğreniyorsun. Doğru zamanda doğru yerde izleyicilerinizin yöneldiği içerikleri piyasaya çıkarmalısınız. Eminim ki büyük kanallara bakarken taklit etmeye çalışıyorsunuz. Ulan siz yok musunuz siz? Yapmayın kuzum, yapma. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yanlış çıkan videoları tıklayıp buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.